Merhaba değerli izleyiciler, yeni bir bilgilendirme videosunda sizlerle beraberiz. Ot silajı nasıl yapılıyor? Verimliliğin en önemli noktalarından bir tanesi kaliteli kaba yem. Peki kaliteli kaba yemden kastımız nedir? Ee, buradaki en önemli şey, bir gün yapıyoruz ama üç yüz altmış beş gün boyunca, hatta dört yüz gün boyunca yedireceğimiz kaba yemleri yaparken bizlerin dikkat etmesi gereken çok önemli noktalar var. Genelde en çok yapılan hatalardan bir tanesi ürünlerin tamamen kelle çıkarması ve içinin yoğurt kıvamına gelmesi bekleniyor ki bu eski bilgilerden bir tanesidir. Artık günümüzde eğer biz buğdaygillerden yüksek protein istiyorsak bakın şu şekilde başak çıkarmaya başladığı anda biçmemiz gerekiyor. Hatta şu an içinde bulunduğumuz, bulunmuş olduğumuz tarla bir tık gecikmiş ama e, besleme anlamında en ideal normlardan bir tanesi. Eğer bizim silajımız ne kadar yüksek kaliteli olursa, hani yem maliyetlerinden her zaman dem vuruyoruz ya hocam, yem maliyetleri çok fazla pahalı. İşte buradaki protein oranımız ne kadar yüksek olursa yem maliyetimiz o kadar düşer. Hayvanlarımızın sağlığı bir o kadar artar. Hayvanlarımızdan daha fazla süt, daha fazla döl verimi elde etmenin en kolay yöntemi kaba yemimizi kaliteli yapmak. Bu tamamen bizim elimizde. Doğru zamanda biçmek, doğru makine ekipmanları kullanmak ve doğru şekilde silajı yapmak. Bugün de işleyeceğimiz konu bu arkadaşlar. Şu anda Abdurrahman'ın işletmesindeyiz. Biçim işlemi başladı. Burada sıkmalı makineyle biçiyoruz. iki üç gün sonra da uygun kuru madde oranına geldiğinde de silajı yapılıp basılacak. Birazdan o teknik detayları da yan tarafta biçilmiş bölümde sizlere göstereceğiz. Uygun kuru maddeden kastımız nedir? İnokulant kullanmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Şimdi gelin onlara bakalım. Evet değerli izleyiciler, ot silajını neden erken biçmemiz gerektiği noktasındaki en önemli noktalardan bir tanesi, yukarıda taneye bindikçe başaklar dolarken alt taraftaki yeşil aksam artık sararmaya başlıyor. Odunumsu bir yapı oluşuyor. Bu da hayvan besleme için bizim için çok da bir kıymeti yok. Ne kadar yeşil aksam o kadar yüksek protein demek. Belki tonajda çok az bir kaybımız olacaktır ama emin olun bu verimlilikte bize ciddi derecede yansıyacaktır. Diğer önemli noktalardan bir tanesi partikül büyüklükleri çok önemli silajda. Çünkü sıkıştırmak bizim için en kıymetli nokta.
Bunun için de burada yüzde otuz beş kuru maddeyi yakaladığımızda iki üç santim partikül büyüklüğünde sıkıştırma işlemini en iyi şekilde gerçekleştiririz arkadaşlar.
Diğer önemli bir nokta, inokulant sorusu da çok fazla geliyor. Bununla alakalı hocam inokulant ne kullanalım, Mısır'da kullandığımız inokulantı kullansak olur mu diye.
Bunu her eğitimde, her bilgilendirme videosunda üstüne basa basa söylüyoruz arkadaşlar. Ot için ve mısır için aynı anda olduğu söylenen inokulantlar da var. Ama mutlaka üzerinde ot silajı için diye ayrı ifadenin olması gereken inokulantları kullanmanız daha da faydalı olacaktır. Ot silajında kesinlikle ve kesinlikle inokulant kullanmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Eğer mısırda bazen hocam kullanmasak da olur mu? Olur ama ot silajında kullanmasanız sorunları yaşama ihtimaliniz daha yüksek. Onun için mutlaka ot silajı yaparken inokulant kullanmayı unutmayınız ve sıkıştırma işlemini yüksekten daha ziyade ince serip çok sık gelip gidip oradaki havayı tamamen dışarı çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Kaliteli bir ot silajı yapmak için. Evet değerli izleyiciler, şu anda görmüş olduğunuz gibi sıkıştırma işlemi yapılıyor. Tabii gönül isterdi ki zemin beton olan bir yer olsun ama bu işi sizler de biz kadar biliyorsunuz ki ekonomik şartlardan dolayı her şey istediğimiz gibi zamanında maalesef olamıyor. Onun için burası da yavaş yavaş geliştiriyor Abdurrahman kardeşim. İnşallah seneye burada beton silolarımız olur. Yan tarafta bunu <coughs> boğçalama sistemiyle rahat bir şekilde daha da kaliteli yapabiliriz. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi sıkıştırma işlemi. Ee, üstüne basa basa vurguladığımız ne kadar iyi sıkıştırdık, içerisindeki havayı ne kadar aldık, bizim için o kadar kaliteli silaj demektir. Yüksek süt veriminin her zaman sırları sorulur. En iyi süt verimi elde etmenin yöntemi kaba yemin kalitesi. Eğer kaba yem ne kadar kaliteli ise veriminiz o kadar yüksek olur. Kaba yem kalitesi ne kadar düşükse verim ve üremede o kadar çok sorun yaşarız. Onun için bizim bugün için yapacağımız her şey bir sene boyuncaki bütün verimlerimizi etkileyecek. Sizler de drone'la daha az önce çektim, görüntülerini ekrana getiriyorum. İnce şekilde sermemiz lazım ve sık sık çiğnememiz gerekiyor. Yani bugün çiğnemekten usanmamamız lazım. Ne kadar ağır makineyle çiğnedik o kadar iyi. Eğer makinamız hafifse ne yapacağız? Daha ince sereceğiz. Daha çok gidip geleceğiz. Çünkü buradaki bütün olay, kaliteyi belirleyen şey silajlarda çiğneme olayı arkadaşlar. Havasız bırakma olayı. Ne kadar içinden havayı aldık, silajımız o kadar kaliteli olacaktır. Onun için sizlerin de silaj yaparken ki dikkat etmeniz gereken önemli şeylerden bir tanesi. Şu anda bizim partikül büyüğümüz biraz ince olmuş. Ee, tabii çekim vesaire derken bakamadık. Şimdi şoförle görüştük. Bir tık daha partikülleri büyüteceğiz. Çünkü burada olmasını istediğimiz partikül büyüklüğü iki santimden minimum daha fazla büyük olmasını istiyoruz. Bunlar bir tık daha küçük. Şimdi e, operatör arkadaşımıza da söyledik. Bir sonrakindeki partikül büyüklüklerimiz biraz daha büyük olarak gelecek. Biz de gün boyu burada sıkıştırma işlemlerine devam edeceğiz. Bu tarz bilgilendirme videolar için, yüksek verim elde etmek için kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın değerli üreticilerimiz. İsterseniz gelin şimdi bir de makineye çıkalım. Oradan bakalım. Görüşürüz.
Evet değerli izleyiciler, şu anda makinenin içindeyiz. Tabii silajın kalitesinden az önce bahsettim. Ee, en önemli noktalardan bir tanesi biçim, kullandığımız makine ekipman. Her zaman makineci arkadaşlardan en iyisini isteriz ama bizler onlara tarlanın en iyisini hazırlıyor muyuz? Aslında tarım nerede başlıyor dersek toprağı işlemekten başlıyor. İşçilik ne kadar güzel olursa ürünün çıkışı da o kadar iyi. Hasat esnasında da çok iyi. Şimdi kaptanımız Hüseyin abiyle beraberiz. Merhaba abi, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz abi, sağ ol, sen nasılsın?
Biz de iyiyiz abi. Abi kendinden kısaca bahseder misin? Bu sektörün içinde kaç yıldır varsın?
Ee, biz bu sektörde üçüncü kuşağız tarım sektöründe. Tabii dededen oğula derken amcamgillere, amcamgillerden de bizlere, kardeşlere falan geçti. Yaklaşık iki bin on bir yılından beri kendimiz e, silaj makinesinin üzerindeyim. Tabii önceliğimiz iki bin beşten başlıyor silaj makinesinin Türkiye'ye e, normal taşeron firma olarak bir bizde vardı. İki tane daha devlette vardı.
Yani bu işin Türkiye'deki mimarlarından biri Dallar Tarım diyebiliriz.
Aynen.
Sen ismi söylemedin, ben söylemiş olayım.
<laughs> Sağ ol. Biz reklam yapmak istemiyoruz da Mustafa Bey.
Hani bölgede ciddi derecede hayvancılık bölgesi ve üreticilerimiz hep bize şunu söylüyorlar. İşte hocam e, şu anda Abdurrahman'ın tarlasını biçiyoruz. Abdurrahman da bizim e, iyi kaliteli üreticilerimizden bir tanesi. Süt ortalaması on sekizden otuz sekize çıktı. Haliyle insanlar bize şunu soruyorlar.
Evet, doğru.
Bu nasıl oldu? Biz de diyoruz ki bu işin birinci kuralı kaliteli kaba yem.
Aynen.
Kaliteli kaba yem etmek için de mutlaka mekanizasyon kullanılması lazım. Mekanizasyonun da iyi olması gerekiyor. Bizim üreticilerimizde şöyle bir bakış açısı var. İşte ben kendim yapayım ucuza gelsin.
Aynen. Şimdi
En çok e, benim sahada anlatmaya çalıştığım, öğretmeye çalıştığım şey bu. Her şeyi kendiniz yaparak ucuz yapamazsınız. Bazı şeylerin hizmet almasını bilmek gerekiyor. Ben şimdi bu konuda e, senin düşüncelerini almak istiyorum. Bir de tarlanın işçiliğiyle alakalı yorumlarını merak ediyorum abi.
e, abi öncelikle Abdullah abimizden yaklaşık beş yıldan beri çalışıyoruz. E, tabii bu süt artışının e, işletmelerde asıl tabii rasyon da önemli ama bizim yurt dışından takip ettiğimiz sistemlerde, şiretleştirdiğimiz sistemden Türkiye'ye iki bin on sekiz yılında getirdik.
Evet.
Yani ortalama bir hayvanda bir buçuk litreden iki litre arasında süt verimini artış yapıyor.
Süt veriminde artış oldu.
Tabii bu da nedir? Partikül boyutunun en iyi boyutta olması. Yani yirmi altı buçuk ya da yirminin üstü olması. Bunun e, neticesinde tabii o şiretleştirdiğimiz ecizi topunun da ortalama makina eğer o partikül boyutunu yirminin üzerinde yakalıyorsan o sistemin de ortalama bir milim, bir buçuk milim arasında olması lazım.
Oğlan alalım mı?
Alalım abi.
Şimdi Abdullah'ın da ortalama otuz sekiz litre e, süt artışı dediğinde iki seneden beri de soldurmalı ot silajı yapıyor zaten Abdullah.
Evet değerli izleyiciler, bir de benim küçük oğlum Ömer yayının orta yerinde geldi.
Ee, evet.
Onu da tanıtmış olalım. Zaten çok paylaşımdan tanıyorsunuz ama geleceğin çiftçisi olacağım diye tutturduğu için mekanizasyon gördüm böyle hemen atlıyoruz. Evet abi, devam edelim.
Ee,
Patlama olayına değindik. Mısır silajında özellikle
evet. Ee, şimdi Abdullah abimizin de işini de bu iki senedir ot silajını yapıyoruz. Ee, ot silajında tabii biz işletmelere ya da çiftçilere her zaman buğday ekin. Yani buğday silajı yapalım. Yani tırtıkale değil de arpa değil de buğday silajının e, enerji yüksek olduğu için ortalama bir suni yemden hemen hemen eşdeğer çıkıyor.
buğday proteininin daha yüksek. Evet.
Tabii bunun da netlik kazanmamız için de buğdayın kelle atar atmaz pozisyonunda, yani soldurmalı şeklinde biçmemiz lazım. O günün şartına, hava şartına ortalama bir gün ya da iki gün arasıyla e, hasat haline gelmesi gerekiyor. Şu an Abdullah arkadaşımız zaten ikinci gün oldu biçeli. Şu an ortalama otuz dört otuz beş kuru madde geliyor.
Evet. Bu söylediklerimin hepsini ben e, öncesinde de her zaman da anlatıyoruz. İşte bunlar e, verimler de artıyor. Değerli üreticilerimiz, verim tam bu noktada artıyor. Geçen de hem Armağan Hocam hem Nurettin Hocam, Burhanettin Hocam'la beraber böyle oturuyorduk fuarda, sohbet ediyorduk. Orada güzel bir muhabbet geçmişti. Ee, işte Mustafa en iyi beslemeci kimdir biliyor musun diye sorduklarında kimdir hocam dedim. Kaba yemi en iyi olan işletmenin beslemecisi en iyidir dedi.
Aynen.
Eğer bir işletmede kaba yem ne kadar kaliteliyse o işletmenin beslemecisi o kadar şanslıdır arkadaşlar. Çünkü geri kalan şeyler, yani bunlar sihir değil. Hiçbir ürün sihir değil. Evet, bir şeylerin yine olması gerekiyor. Kaliteli yemin, e, premixlerin vesairelerin kullanılması lazım ama onları istediğiniz zaman tedarik edebilirsiniz. Ancak kaba yem kötü oldu mu iş çok kötü. Genelde biz tonaj hastasıyız ülke olarak. Hocam dipten mi için, dipten mi için diye size çok diyorlardır.
Aynen.
Toprağıyla beraber bitsen.
Tabii yani şimdi e, yurt dışından bizim makine aldığımız firmaların e, satış müdürleri falan geliyor ya da servisleri geliyor.
<laughs>
Araziye de denk getiriyoruz onları. Tabii Avrupa'da ortalama yirmi beşten otuz iki santim arasında biçiyorlar. Yerden, evet, yerden yüksekliğini.
Mısırları. Ottaki biçim yüksekliği nasıl Avrupa'da abi?
Şu an hemen hemen eş değerde.
Eşdeğeriz.
Ha, tabii bu şu var ya, şu an yapmış olduğumuz arazide zemini daha düzgün e, hazırlanmadığı için biraz daha sıkıntılar yaşıyoruz şu an kendimiz. Yani üründe şu var, adam hububatı ekiyor ama üstüne sürgü çekmiyor.
Evet. Bu bölgenin en büyük sıkıntısı o. Yani bu bölgede bir de ekimi pırpırla ekiyorlar.
Aynen.
Mibzerle ekmiyorlar.
Tabii biz
Aslında mibzerle ekse biraz daha daha da iyi olabilir ama E, yılların vermiş olduğu alışkanlıkları değiştirmek zor. Biz de işte böyle programlar yaparak, hani az önce reklam dedim ya, aslında buradaki reklamın asıl amacı memlekete katkı sağlamak.
Şimdi evet. Evet, evet. Ya tabii bilgi varsa daha iyi olur.
Aynen.
Hani bildiğimiz bilgiyi doğru şekilde aydınlatsak insanlara daha mantıklı olur. Şimdi mivzer ekimin özelliği çok. Yani birinci özelliği ürünün daha iyi çık- çıkışını sağlıyor. İkinci özelliği de yağmurda ya da rüzgarda ürün yatmıyor.
Evet.
Yani atıyorum normal serpme ekimle mivzer ekimin arasında yani bizim deneyimize göre bakarsan bir buçuk iki tona yakın ürün tonaj fark ediyor.
Yani sizin deneyiminiz dediğin, sen sezonu bir çıkıyorsun, Türkiye'nin her tarafına gitmediğiniz çiftlik, gitmediğiniz şehir, adımınızı basmadığınız yer kalmamıştır herhalde Türkiye'de.
Heh, sezonu aynen tabii. Yani aynen. Aynen doğru.
Çünkü e, Dallar Tarım değerli izleyiciler, Türkiye'de en büyük makine ekipman parkuruna sahip. E, sayısını hatırlamıyorum şu anda da. E, hatta Aslan abiyle sözleşmiştik ama fırsat bulamadık. İnşallah iki bin yirmi dört yılında makinelerin hepsi toplandığında nasip olursa orada bir çekim yapar, size gösteririz.
Evet.
Orada da sohbet ederiz. Aileyle daha iyi de <laughs> tanışmış oluruz.
Tabii sizi pa- pa- parkurumuzda bekleriz. Ö- Ömer'i de getir.
Aynen, Ömer'i de getireyim. Ömer oranın müptelası olur muhtemelen.
Evet. Aynen.
Şimdi eğer siz e, makineyle iş yapan arkadaşlardan kaliteli hizmet bekliyorsanız tarlanızı ne kadar kaliteli hazırladığınız çok önemli. Onun için sürümde başlıyor bütün her şey. Ne kadar düzgün işçilik yaparsanız işte burada makine de o kadar iyi çalışır. Sizin sılajınızın kalitesi, ürün yerde kalmaz, verim daha yüksek olur.
Evet.
Bütün bunların hepsi Ekim'de başlıyor. Onun için Ekim'e çok ama çok özen göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben daha önceki programlarda YouTube'dan görebilirsiniz. Detaylı olarak anlatmıştık. Bir tarlayı kendi ekipmanımızla biçmek arasında hizmet alarak biçtiğimizde o teknolojiden kaynaklı karımız, normalde biz on iki bin beş yüz lira masraf yapacaktık. yirmi beş bin lira masraf yaptık. Kendimiz biçseydik on iki bin beş yüz yapacaktık. yirmi beş milyar verdik. Ama o sılajdan diğer sılaja geçtiğimizde toplamda yetmiş bin lira yemden bir karımız olmuştu. İşte bütün mesele, eğer daha çok kazanmanın yöntemi nasıl diyorsanız tamamen burada. Ve şu anda Abdurrahman'a vermiş olduğumuz görev hem sıkıştırma işlemini yapıyor hem de buradan giden partikül büyüklüğüne bakıyoruz. Çünkü en önemli şeylerden bir tanesi de partikül büyüklüğü. Ve e, sılaj yapılırken söylemeyi unuttum. Onun altını burada çizeyim. En son kapatma esnasında kesinlikle üstüne çok iyi ağırlık koymamız gerekiyor. Ne kadar çok ağırlık koyduk, havayı ne kadar aldık, o kadar kaliteli sılaj olur arkadaşlar. İşte buralardaki hataların hepsi daha sonra önümüze ishal vakaları, döl tutma sorunları, düşük verim, sütün yağ oranı gibi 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 birçok problemle geri bize geliyor. Onun için burada hata yapmamamız lazım. Dipten biçmeyin dememizdeki <coughs> sebeplerden bir tanesi, Eğer sonuçta öndeki alet çok hızlı devire dönüyor. İçerisine toprak, toz, taş vesaire aldığında silajın kalitesini etkiliyor. Bir de alt kısım selüloz bir yapıya sahip olduğu için herhangi bir besleyici değeri yok. Hayvanın bir faydası yok.
Aynen. Bütün bedeni bozuyor bu sefer.
Aynen. Onun için boş boşuna makineye de eziyet etmeyelim, nakliyeciye de eziyet etmeyelim, hayvana da eziyet etmeyelim, yem karma makinesine de eziyet etmeyelim. Hiçbirine eziyet etmememiz gerekiyor arkadaşlar.
Zaten bizim şu an biz burayı biçerken de siz buradaydınız.
Evet.
Ee, şu araziyi altı metre biçmelen yaptık. Yani e, soldurmalı sistemi dediğimiz makinenin önden bir de sağ arkadan biçerek kendisini namlu yapması. Asıl özellik şu, yani ürünü dırmık vurmadan ya da yerden toprak almadan, çöp almadan havuza yemyeşil şekilde e, bırakması.
Bırakması. Burası da çok önemli. Ee, yine geçmişten örnek vermek istiyorum. Aşkale'deyken bizde de biliyorsunuz sıkmalı makine vardı. O zaman da bunu vurguluyordum. Eğer silaj vesaire yapacaksanız kesinlikle bu tarz makinelerle biçilmesi çok çok önemli. Ekipman işte bunun için önemli. Tabii bizler her ekipmanı çiftçi olarak almamız, her ekipmanı çok iyi öğrenmemiz, onu kullanmamız da mümkün değil arkadaşlar. Onun için her şeye yatırım yapıp para vermeye bence gerek yok. Burada matematiği iyi kullanın. Amortismanını hesaplayın. Sen bu işi e, makineye alabilir misin, alamaz mısın? Alamazsın. Ama bu hizmeti alabiliyor musun? Alabiliyorsun. O zaman hizmeti satın almak makineye almaktan daha mantıklı.
Daha mantıklı, aynen.
Çünkü bu makinelerin hem bakımları hem giderleri, tecrübesi, Allah biliyor Hüseyin'in başından kaç tane vadire geçti.
Evet.
Ne hikayeleri vardır şimdi sorsak anlatacağı bize.
Aynen.
Yani onun için e, her işte makineyi ben kendim alacağım, ben yapacağım diye uğraşmayalım. Bizim odaklanmamız gereken şey ineklerimiz olmalı. Süt verimimiz olmalı. Sütçülük yapıyorsak, besicilik yapıyorsak besideki randımanımız olmalı. Diğer türlü her makineyi ben alayım, her işi ben yapayım demekle maalesef başarı elde etme şansımız çok da yok. Çünkü bizim tarlalarımız e, ülke olarak belli. Hani çok büyük arazilere sahip değiliz. Onun için bu makineleri aldığınızda da ticari çalıştırmanız lazım. O zaman da ineklere bakmıyorsunuz. <laughs> Onun için herkes kendi işinde profesyonelleşirse.
Aynen. Şimdi, şimdi zaten eğer o tip şeylerde hani herkes alabilir tabii de e, biz arazi sahiplerinden hani yerlerin parçalı işlem yaparken zorlanıyoruz dediğimizde tabii bize farklı bir tavır sergiliyorlar. Yani yapası yok diyerekten. Ama tabii birkaç kişi arkadaş diyoruz al ki sen de gör, sen de bize hak verirsin.
Aynen.
Yani şu an bak çiftlik etrafında biçtiğimiz alan yüz dekar, e, hemen hemen beş parça, altı parça değil mi abi?
Aynen. Aynen.
Şimdi altı parçayla uğraşmak var bu büyük makine, ekipmanlarla, ama tek tarlada uğraşmak var. Yani bir de Türkiye'deki asıl sorun şu abi çiftçilerin. Yani arazi bütünlüğünü korumaması.
Aynen.
Yani kardeşler ayrılıyor, araziyi bölüyor ya da ondan bir şey oluyor, araziyi satıyor, örnek vereyim. Ne oluyor bu sefer? Dilim dilim parselleniyor işte.
Zaten az önce de e, sohbet ederken aynı şeyi söylemiştim.
Yani bir de işçilik bakımından da zor. Yani aynen.
Maliyetler de artıyor.
Şimdi şu parsel altı parsel diyelim. Yani altı parselin bir işçilik yapması var. Tek tarlaya bir işçilik yapması var.
Kesinlikle.
Yani e, aslında ülkenin en büyük kanayan yaralarından bir tanesi tarım arazilerinin bölünmesi. Bence ülke tarımının kökten değiştirecek en büyük radikal karar ki bakanlık bunun kararını aldı, yirmi dekarın altında bölme işlemi yapmıyor ama bence bunun e, daha da yükseltilmesi, parça parça, bölge bölge yapılması şart arkadaşlar. Diğer türlü özellikle bu tarz hayvancılık olaylarında e, maliyetleri düşürmenin en güzel yöntemlerinden bir tanesi parselin büyük olması. Hüseyin'in de dediği gibi bu parsel beş altı parça tek parça olsaydı şimdi dümdüz gidecektik, gelecektik. Hem e, dekar maliyet olarak vereceği fiyat azalacaktı. Hem daha kısa sürede daha çok yer işlemiş olacaktı. Aynı zamanda bu Abdurrahman için de e, işçilik maliyeti, verim daha yüksek olacaktı. Çünkü her sıra başındaki o ezilmelerden kaynaklı, dönüşten kaynaklı bile ne ciddi derecede hem mazot giderimiz hem de verim kaybımız inanılmaz derecede maalesef oluyor. Peki her geçen yıl ilgi alaka nasıl abi? Yani üreticilerin yönelmesi, mekanizasyona yönelmesi, bu tarz silaj yaptırması, yaptıran insanlar hani öncesinde ilkinde belki yargıyla yaptırıyorlar ama yaptırdıktan sonraki bir sonraki yıl size bakış açısı ne oluyor?
Evet. Şimdi tabii abi bu süreçte tabii maliyet de önemli. Tabii herkes maliyetini hesaplıyor. Ama tabii biz hani e, yeri yeterince devamlı ikna etmeye çalışıyoruz. Çünkü sonuçta bizim makinalarla, yani bu tür teknolojilerle yapmış olduğu e, hasatta elbette hep artıları var. Ama tabii kendi birim fiyatını hesapladığı zaman yüksek bir meblağ olarak görüyor ortada. Ama tabii böyle mesela Abdurrahman gibi beş seneden beri yapıyoruz diyelim. Hani Abdurrahman'a da buraya geldiğimizde izah ettik, e, anlattık, denemeyle yola çıktık. E, bu sefer de ilk yılda almış olduğu süt verimi farkını gördüğü için atıyorum beş yıldan beri şu an bizden çalışıyor.
Aynen.
Çünkü heh, aynen, aynen.
Abdurrahman normalde kendinin tek sıra makinesi vardı. Kaç gün sürüyordu. Hatta geçen sene ikinci ürünler olmadı.
Evet.
Mecbur kendi biçti. Hani ürün hiç çıkmadı. Geçen sene ciddi bölgede sorun vardı. Ya diyor ne kadar zormuş diyor. Dedim alıştım tabii hazır biçtirmeye.
Evet.
Bir de e, şu da önemli bence abi.
Şimdi
Kendi biçtiğinde mesela siloyu kaç günde kapatacak? Kaç günde biçebilecek?
işte o, hani onu dile getireceğim abi de zaten tarım şu an dünyada zamanla yarışıyor.
Evet.
Yani bu teknolojiden çıkmasının sebebi de bu zaten. Yani kısa zamanda çok iş yapmak. E şimdi düşünün bir yüz dekarı traktöre takılan bir ekipmanla üç dört günde kapatacağına bizim gibi bu büyük makinalarla ortalama bir gün sürmeden işini kapatıyor. Bu sefer de ne oluyor? Ürün fire de vermemiş oluyor.
Evet.
Havuzu istediği gibi sıkıştırmış oluyor. E ayrıca hayvan römülerinde, sindirim sisteminde hayvana layık olan partikül boyutunu da zaten teknoloji onu yakalamış.
Aynen.
Yani bu sefer de ne oluyor? Hayvanın dışkısında tane göremiyor.
Yani bu sefer diyor hani süt verimi arttı. Yani süt veriminin artma sebebi de bu makinelerin e, şiretleş teknolojisini kullandığı için, taneleri hepsini istenilen şekilde patlattığı için zaten verim buradan çıkıyor.
Kesinlikle. Peki ben biraz da şu an içinde bulunmuş olduğumuz makinenin teknik özelliklerine de değinmeni istiyorum. Geçen sene bu makine yanlış hatırlamıyorsam geldiğinde analiz yapma özellikleri de var ama tam kullanamıyoruz ama yine de izleyicilerin en azından dünyada teknoloji nerelere gelmiş, makinelerde ne gibi özellikler var abi?
Tabii. Tabii aynen.
Şu anda G P S var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Tabii şu an G P S var.
Geçtiğimiz her yeri görebiliyoruz ekranlardan.
Evet. Ee,
Kısaca bize onlardan, e, üreticilerimizin anlayabileceği sadelikte anlatırsan çok memnun olurum.
e, zaten sen bizi az çok iyi tanıyorsun abi. Biz ortalama her yıl makine parkurumuzu yenileriz. Yani teknolojiyi takip ederiz. Ee, şu anki mesela bu makinamız iki bin yirmi bir model. Makinamızda ortalama dekar tonaj verim ölçümü var.
Evet.
Ee, buradan da sağ tarafımızda görüldüğü yerde de N I R sensörü, yani nem ölçer var. E, ayrıyeten de mesela makinamızın özelliği, tabii bunu Avrupa'da, yani bunu büyük arazide kullanıyorum. Mesela geçen sene TİGEM'de çalıştık. Ben bunu orada denedim ve yani makine kendisi gidiyor. Dümenleme her şeyi kendisi yapıyor. O otopilottan hariç otomatik dümenleme.
Kendisi,
Yani bu da tarlayı daha seri bir şekilde makine ne çabuk erken bitirir, ona göre tarlayı bölüyor.
kendisi algılayıp ona göre istediği yerden bölüp en hızlı bitecek şekilde sana kurguyu yapıyor.
Tabii kendisi algılayıp aynen. Aynen. Ta-, tabii yani şöyle düşün. Misal diyelim bu bir yirmi dekarlık bir araziye girdiğimizi düşün. Yani üçgen bölümü çıkarmıyor da artık her bölümü altı metre ise altı metre altı metre bölüyor.
Süper.
Yani te-, o teknoloji güzel. Abi tabii onu kullanmak için de <laughs> arazilerin büyük olması.
Arazinin büyük olması lazım.
Tabii. Tabii.
Bu sene John Deere aldınız.
Evet.
Dallar olarak sosyal medyadan gördüğümüz kadarıyla yeni bir markaya giriş yapmış oldunuz diyebiliriz galiba.
Evet aynen. Evet. John Deere'in son serisi dokuz bin yedi yüz diye, e, bir makine aldık abi. İşte onu da bu sene deneyeceğiz kendimiz. Tabii biz bunu araştırdık. Yani biz hep Claas'çı olarak bir Claas ailesi.
Evet.
Yani iki bin yediden beri Claas'tan çalışıyoruz. Ama tabii yurt dışında bizlerle aynı işleri yapan müteahhitlerle tanışıklığımız olduğundan birkaç firmanın dokuz bin serisinin daha iyi olduğunu ya da ne bileyim, e, bazı özelliklerin daha iyi olduğunu diyerekten biz de öyle bir atılımda bulunduk.
Bazı özelliklerinin daha iyi. Hayırlısı olsun. Tabii bu işlerde işte, e, değerli izleyiciler, bu da önemli. Netice itibariyle biz bireysel olarak Türkiye'de kaç kişi bu makineyi alabilir? Netice olarak hani bu tarz, e, Müteahhitlik işi yapan arkadaşların da bunları risk alıp ülkemize getirmesi de, çiftçilerin hizmetine sunması da bence çok büyük bir artı değer olarak görüyorum. Yoksa normalde işte bazı mesela İç Anadolu bölgesinde de farklı yerlerdeki üreticilerimiz şunu diyebiliyorlar. Hocam bizim buralarda bu makineler yok diyorsunuz. Ama her geçen gün yayıldığında görüyoruz işin açıkçası. Onun için mümkün oldukça eğer çevrenizde varsa erişebiliyorsanız bu tarz makinelerle yaptırmanızı ben şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü biz bunu yıllarca işte dört beş yıldır Abdurrahman'ın burada deniyoruz, ölçüyoruz. Ciddi derecede faydasını da görüyoruz. Onun için e, buğday biçimiyle alakalı da ilk e, günkü anda da söylemiştim. Başak çıkarma anında biçmemiz lazım. Çünkü geri kalan zamanda biçtiğimizde alt taraf sararmaya başlıyor. Ne kadar sap sarardı o kadar samandan farkı kalmıyor. Bizim için buğday olmasının sebebi yüksek protein olması. Burada proteinimiz ne kadar yüksek olursa süt verimimiz ya da yem maliyetimiz bir o kadar düşecektir.
Düşecek aynen.
Aynı zamanda hayvanın e, üreme anlamındaki sorunlar da daha da aza inecektir. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Var mı Hüseyin abi söylemek istediğin?
Yok abi, bu kadar. Ne diyelim?
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Ağzına sağlık.
Sağ ol, teşekkürler abi.
Evet değerli izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Ot silajı sezonu açıldı. Kaliteli kaba yem, kaliteli kaba yem, kaliteli kaba yem diyerek programı sonlandırıyorum. Merak ettiğiniz, atladığımız noktalar olabilir. E, parça parça videoyu çektiğim için bazı şeyleri tekrar etmiş olabiliriz. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına eklersiniz. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ömerciğim, el sallar mısın telefona?